Herkese merhaba. PlayStation Plus oyun önerisiyle karşınızdayım. Mutlaka ama mutlaka oynamanız gereken yirmi beş oyunu listeledim sizler için. Hepsi birbirinden farklı ve farklı türlerde eğlenceli oyunlar arkadaşlar. Bununla birlikte bana çok sorular geliyor arkadaşlar. PlayStation Plus nedir? İşte nasıl sistem nasıl çalışıyor? Ne gibi özellikleri var arkadaşlar? Bunlarla ilgili çok güzel videolar hazırladım. PlayStation Plus nedir adlı videomuzu izlemenizi tavsiye ediyorum. Onun hemen linkini açıklama bölümüne bırakıyorum. Oradan ulaşıp izleyebilirsiniz. Videoya başlamadan önce sizden rica ediyorum arkadaşlar. Lütfen abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve değerli yorumlarınızı eklemeyi unutmayın. Yorumunuz yoksa yorumlarınızdan selamınızı alırım. Hadi bakalım, Razer'ın sunduğu PlayStation Plus oyunları başlıyor. Alan Wake iki, Control ve Max Payne'in yapımcısı Remedy Entertainment tarafından geliştirilen bu hayatta kalma korku oyunu üçüncü şahıs kamerasıyla oynanıyor. Devam oyununda iki oynanabilir karakter var. Yeni karakterimiz Saga adında bir F B I ajanı. Oynanış ilk oyuna kıyasla çok daha derin. Işık yine temel mekaniklerden biri. El feneriyle karanlığı parçalamak hem görsel anlamda hem de hissiyat anlamında tatmin edici. Ancak artık sadece aksiyon değil, atmosferik gerilim ve hikaye anlatımı da merkezde. Özellikle Saga'nın zihin haritası ekranı dedektif gibi düşünmemizi ve parçaları birleştirmemizi sağlıyor. İlk oyunda olduğu gibi cephane yine sınırlı ve düşmanlar korkunç. Aynı zamanda anlatı, atmosfer ve oyun mekanikleri açısından bir başyapıt. Eğer karanlık hikayeleri, derin karakterleri ve psikolojik korkuyu seviyorsanız Alan Wake iki sizi hem düşündürecek hem de korkutacak. Mortal Kombat bir. bin dokuz yüz doksan iki yılında Atari salonunda çok zaman geçirdiğim ve o günden bu yana en çok sevdiğim dövüş oyunu serisi kesinlikle Mortal Kombat'tır. Serideki önceki oyun gibi iki buçuk D bir dövüş oyunu olan Mortal Kombat bir, Fatality'ler, Brutality'ler dışında Fatal Blow adında meşhur X-ray hareketleriyle serinin en iyi oyunlarından biri. Mortal Kombat bir aslında serinin on ikinci ana oyunu ama reboot olarak seride yeni bir başlangıç yaptı ve yepyeni bir hikaye bizlerle oldu. Tek başınıza arcade ve hikaye modunda takılabilir ya da arkadaşlarınızla ister yan yana ister online üzerinden kapışabilirsiniz. Ama unutmadan hatırlatayım, oyun küçük kardeşimize uygun değil. Arcade Paradise. Babasından kalan bir çamaşırhaneyi zamanla atari salonuna dönüştüren bir gencin hikayesini oynadığınız yapım birinci şahıs kamerasıyla oynanıyor. İlk başta müşteriler beklerken sıkılmasın diye çamaşırhaneye koyduğumuz arcade kabini baktık ki iyi iş yapıyor, iyi para kazandırıyor, burayı atari salonuna çevirelim diyoruz. Ve yeni makineler sipariş edip işi büyütüyoruz. Para kazandıkça daha fazla yatırım yapıp işi büyüttüğümüz simülasyon oyunu tam çocukluk hayallerimi gerçekleştiriyor. Shadow of the Colossus. Yapımcı Fumito Ueda'nın Ico'dan sonra çıkardığı şaheser. Third person üçüncü şahıs kamerasıyla oynanan bu macera oyununda dev bossları yenmeye çalışıyoruz. Her biri birbirinden farklı çözümler gerektiriyor. Bulmacalar barındıran bu boss savaşları gerçekten efsane. Açık dünyaya sahip dev haritasında her boss haritanın farklı noktalarına dağılmış durumda. Düşmanı araştırma ve keşifle buluyor ve ardından ruhunu almaya çalışıyoruz. Bu ruhlar ölen sevgilimizi tekrar hayata döndürmek için bize lazım. Ama öncesinde tüm bossları kesmemiz gerekiyor. Tabii ki bu hiç kolay olmayacak. Masalsı ve doğaüstü bir hikayeye hazır olun. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi. Witcher serisinin yapımcısı C D Projekt Red tarafından geliştirilen bilim kurgu temalı aksiyon rol yapma oyunu F P S birinci şahıs kamerasıyla oynanıyor. İlk çıktığında P S dörtte birçok teknik sorunla uğraşan oyunun PlayStation beş sürümü ise çok başarılı. Çok detaylı karakterler ve silah geliştirme sistemine sahip oyunun açık dünyasında arabalar ve motosikletler sürebiliyoruz. Görevleri tamamlamak için alternatif yollar sunan bir sisteme sahip. Yani ister aksiyonla ister gizlilikle hedeflere uğrabiliyoruz. Hikayesi boyunca binlerce satır diyalog sunan bu derinlemesine rol yapma oyunu Türkçe dil desteğine sahip. Umarız yapımcı C D Projekt Red'in yeni gelecek oyunu Witcher dörtte de Türkçe dil desteği olur.
Assassin's Creed Odyssey. Karşınızda Yunan mitolojisinde geçen bir Assassin's Creed oyunu var. Assassin's Creed Odyssey hem seriye sadık kalmayı başarıyor hem de yeni mekaniklerle oynanışı tazeleyerek dikkat çekiyor. Ağaçların gölgesinde süzülen yapraklar, şiddetli fırtınalar ve harika deniz manzarası her bölge özenle tasarlanmış. Özellikle ışık gölge sistemi gizlilik temalı oynanışı güçlendiriyor. Yeni rol yapma öğeleri önceki oyunlara göre daha sadeleştirilmiş ama hala zengin. Silah geliştirmeleri, yetenek ağaçları ve diyalog seçimleri karakterimizi kişiselleştirmemizi sağlıyor. Sonuç olarak Assassin's Creed Odyssey serinin özünü korurken modern oyuncuların da beklentilerini karşılıyor. Eğer Yunan adalarında onurlu bir suikastçı olmak istiyorsanız bu oyun tam size göre. Dead Island iki. iki bin on bir yapımı Dead Island'ın devamı olan birinci şahıs aksiyon rol yapma oyununda olaylar ilk oyundan on beş yıl sonrasında bir zombi salgını nedeniyle karantinaya alınan Los Angeles şehrinde geçiyor. Korku teması olsa da daha çok aksiyona ve karakter geliştirmeye odaklanan eğlenceli oynanışa sahip. Hem menzilli hem de yakın dövüş silahlarıyla devasa bir açık dünyada savaşıyor ve kendimizi bir sonraki güne hazırlamak için bulabildiğimiz tüm kaynakları topluyoruz. Bunların hayata önemi var çünkü sahip olduğumuz silahlar yavaş yavaş bozuluyor ve sonunda kırılıyor. İşte bu kaynakları tezgahlarda kullanarak tamir yapabiliyor ve geliştirme yapabiliyoruz. Yani ne kadar malzeme o kadar şans. Trials Rising. Trials serisi ilk kez Xbox'a başlamıştı. Yıllarca Xbox özel oyun olduktan sonra PlayStation tarafına geldi ve benim gibi motosiklet hayranlarını çok mutlu etti. Temel mantık olarak oyun çok basit. Soldan sağa kaydırmalı motosikletle oynadığımız bir platform oyunu diyebiliriz. Ama göründüğü gibi kolay değil. Oyun ilerledikçe karşımıza çıkan engeller de bir o kadar zorlaşıyor ve çileden çıkaracak kadar adamı delirtiyor. Fizik tabanlı mekanikleri ve akrobatik hareketlerle puanlar topladığımız eğlenceli oynanışı Trials Rising'i çok özel kılıyor. Ayrıca oyunu ister aynı ekrandan yan yana, ister online üzerinden arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. God of War ve God of War Ragnarok. PlayStation en değerli oyunlarından God of War serisi P C'ye de çıkış yapmıştı. iki bin on sekizde Kuzey Nordic mitolojisinde başlayan yeni macera God of War Ragnarok ile devam ediyor. Harika atmosferi, muhteşem konusu, inanılmaz hikaye anlatımı ve PlayStation beşteki çok sağlam optimizasyonuyla bu oyun tam bir sanat eseri. Üçüncü şahısla oynanan bu aksiyon rol yapma oyununda hikaye ve konu sizi film gibi öyle bir sarıyor ki saatlerin nasıl geçtiğini hiç anlamıyorsunuz. Hani vardır ya, bir an önce akşam olsun da eve gideyim oynayayım dediğiniz oyunlar, işte onların en güzel örneklerinden bir tanesi. God of War Ragnarok Türkçe dil desteğiyle PlayStation beş sahiplerinin mutlaka oynaması ve deneyim etmesi gereken bir yapım. Fallout dört. Oyunun yönetmeni Starfield ve Skyrim serilerinden tanıdığımız Todd Howard. Nükleer savaşların sonrasında apokalip bir dünyada geçen bu efsane rol yapma oyunu ister F P S birinci şahıs ister üçüncü şahıs third person kamerasıyla oynanabiliyor. Fallout karakter oluşturma, geliştirme, kaynak toplama, silah ve hatta içinde tarlalarımızın olduğu çiftliğimizi dahi inşa edebildiğimiz derinlemesine rol yapma öğelerine sahip. O kadar büyük ve detaylı bir dünyası var ki keşfetmekle bitmiyor. Bu oyun kendi türünde o kadar değerli ki henüz Fallout oynamamış bir oyuncu daha önce rol yapma oyunu oynadım diyemez. Cocoon, sıra dışı oyunlarıyla bilinen sevdiğim yapımcı Annapurna Interactive'den tam kafa dağıtmalık bir bulmaca macera oyunu. İzometrik kamera açısına sahip oyunda dünyalar arasında zıplayabilen, bulmacaları çözerek mekanları kozalar içine hapsedebilen ve evrenin gizemini çözebilen bir böceği kontrol ediyoruz. Ayrıca Cocoon The Game Awards iki bin yirmi üçün en iyi bağımsız oyunu ödülünün de sahibi. Bu arada oyun Türkçe dil desteğine sahip.
Control. Alan Wake ve Max Payne'in yapımcısı Remedy Entertainment tarafından geliştirilen bu aksiyon macera oyunu üçüncü şahıs kamera açısıyla oynanıyor. Ana karakterimiz Jesse kayıp kardeşini ararken doğaüstü güçler kazanıyor. Ve bu özel güçleri kullanması çok zevkli. Çünkü fizik tabanlı savaş sistemi sayesinde oyunda çevreyle etkileşim gerçekten harika. Ayrıca oyunun sinematik tarzı ve benzersiz görsel tasarımı bizlere unutulmaz bir deneyim sunuyor. Eğer gizem, aksiyon ve bilim kurgu seviyorsanız Control kesinlikle göz atmanız gereken bir oyun. Doom Eternal. bin dokuz yüz doksan üçte Doom ilk çıktığında oyuncu bilgisayarımdaki en değerli oyunumdu. Oyun dünyasına öyle bir giriş yaptı ki o dönemde birçok bilgisayarda M S DOS sistemi üzerinden çok iyi bir optimizasyonla çalışabiliyordu. Efsane birinci şahıs arcade shooter oyunu iki bin on altıda yeniden yapımıyla karşımıza çıktı. Ve devam oyunu Doom Eternal'la kaldığı yerden namını devam ettirdi. Ona F P S oyunlarının atası olarak kabul edilen Wolfenstein'ın kardeşi diyebiliriz. Yağ gibi akan kare sayısı, jilet gibi keskin grafikleri ve harika müzikleriyle I D Software'in sanat eseri Doom, hızlı ve akıcı oynanışıyla muhteşem bir arcade nişancı oyunu. Last of Us Part bir ve iki. Gelmiş geçmiş en iyi hayatta kalma korku oyunlarından biri olan serinin ilk oyunu P S üçte çıkış yapmıştı. Ardından PlayStation dörtte Remastered ve son olarak da PlayStation beşte Remake olarak yeniden karşımıza çıktı. Bu arada yeni nesil grafikleriyle PlayStation beşte harika görünüyor. İlk oyundaki muhteşem duygusal ve gerilim dolu hikayeyi bir üst seviyeye taşıyan Part iki, tüm oyun dünyasını ikiye bölen inanılmaz bir sürpriz bir hikaye akışına sahip. Spoiler olmasın diye bahsedemeyeceğim o kadar çok şey var ki. En iyisi konusu hakkında susmak daha doğru olacak. Grafiklerinden karakter animasyonlarına ve oynanış mekaniklerinden ses efektlerine kadar tam bir sanat eseri. Oyun dünyasının mihenk taşlarından biri olarak oyunlara bakış açımızı öyle bir seviyeye yükseltti ki ondan sonra hiçbir oyun onun kadar gerçekçi gelmedi. Yapımcı Neil Druckmann ve ekibi yeni oyunları Intergalactic üzerinde çalışıyor. Bakalım oyun dünyasını yeni bir boyuta taşıyabilecekler mi? Unutmadan söyleyeyim, her iki oyunda Türkçe dublaja sahip. Far Charging Tides. Lone Sails'ın devam oyununda kıyamet sonrası bir dünyayı keşfeden bir gemi kaptanını kontrol ediyoruz. Yandan kaydırmalı platform tarzındaki bu macera bulmaca oyununda herhangi bir savaş mekaniği yok. Ama hayatta kalabilmek için tekneyi sürmeli, yelkenleri yönetmeli, çevresel bulmacaları çözmeli ve kaynak toplamalıyız. Gemi bir buhar motoru içerecek şekilde yükseltilebiliyor. Eğer gemimizi iyi geliştirebilirsek oyunun ilerleyen bölümlerinde gemimiz bir denizaltına bile dönüşebiliyor ve böylelikle daha büyük alanları keşfedebiliyoruz. Bulmaca ve platform oyununu bir arada sunan yapım gerçekten çok keyifli. Spider-Man Remastered. Birçoğumuzun olduğu gibi benim de en çok sevdiğim süper kahraman Spider-Man. Yalnızca mevcut jenerasyonda değil, gelmiş geçmiş en iyi jenerasyonlar arasında yapılmış en iyi süper kahraman oyunu. Spider-Man'le ilgili Sony'ye kızdığım bir nokta var. O da Türkçe dil desteği vermemesi. Ama her şeye rağmen Peter Parker'ın hikayesi Manhattan, New York'ta harika duruyor. Çok sağlam grafikleri, akıcı oynanışı ve muhteşem ağ atma mekaniğiyle binalardan binalara sıçramak ve şehrin en yüksek binasının zirvesine çıkıp harika görseller eşliğinde manzarayı izlemek dahi bu oyunu oynamak için yeterli. Bunun yanında devasa açık dünyasında serbest takılmak ve masum insanlara yardım etmek acayip eğlenceli. Hogwarts Legacy. Harry Potter evreninde Hogwarts Cadılar ve Büyücüler Okulu'nda geçen üçüncü şahıs kamera açısıyla oynanan bir aksiyon rol yapma oyunu var karşımızda. Ben şahsi olarak Harry Potter'ı sevmesem de oyun olarak bayağı sevmiştim. Kaliteli grafikleri ve karakter animasyonlarının yanında rol yapma özelliklerini de bayağı bir beğenmiştim. Oyun ilerledikçe yeni büyüler öğreniyor, bu büyüleri ve kendimizi oyun boyunca geliştiriyoruz. Açık dünya haritasını ne kadar çok keşfederseniz ve araştırırsanız karakter gelişimi için o kadar çok kaynak toplama fırsatı buluyorsunuz. Oyunu bu zamana kadar oynama fırsatı bulamadıysanız bu şimdi başlamak için harika bir fırsat.
Days Gone. PlayStation birin en meşhur oyunlarından biri olan Syphon Filter'ın yapımcısı Sony Bend Studio tarafından geliştirilen iki bin on dokuz yapımı aksiyon macera oyunu ilk çıkışında yaşanan teknik sorunlardan dolayı ağır eleştiriler almıştı. Daha sonrasında aldığı dev güncellemelerle oyun tüm hatalarını giderdi ve şu an sorunsuz iyi bir performansla oynanabiliyor. Oyun açık dünya ortamını keşfedebileceğimiz üçüncü şahıs kamera açısıyla oynanıyor. Ateşli silahlar, yakın dövüş silahları ve el yapımı silahların yanında düşmanlara karşı kendimizi savunmak için gizlilik kullanabiliyoruz. Önemli bir oyun mekaniği ise ulaşım aracı olarak motosiklet sürebiliyoruz. Bunu Red Dead Redemption'daki atımız gibi düşünebiliriz. Onunla ekstra silahlar ve erzaklar taşıyabiliyor, ayrıca onu geliştirebiliyoruz. Zombi temalı oyunları seviyorsanız elli saatin üzerinde oynanışıyla Days Gone Türkçe dil desteğiyle sizleri bekliyor. Ghost of Tsushima. Infamous'ın yapımcısı Sucker Punch Studio tarafından geliştirilen son özel oyunu unutulmaz bir aksiyon ve hikaye sunuyor. Uzak Doğu temasına sahip bu samuray oyunu PlayStation dörtte ilk çıktığında bizi çok etkilemişti. Kanalımızda tüm serisini yaptığımız oyuna daha sonrasında İki Adası adında bir genişleme paketi de gelmişti. Bu genişleme paketi tamamen hikaye odaklıydı ve onu da bitirmiştik. İki Adası serimizin birinci bölümünde İki Adası'na nasıl gideceğimizi gösteriyorum, aklınızda olsun. İngilizce ve Japonca seslendirme seçenekleriyle birlikte Türkçe dil desteğiyle unutulmaz bir destan sizleri bekliyor. Silent Hill iki. Yakın zamanda remake ile bizlerle olan Konami'nin unutulmaz hayatta kalma korku oyunu PlayStation ikinin en sevilen oyunları arasındaydı. Ölen karısından kendisine gelen bir mektup aldıktan sonra Silent Hill kasabasına onu bulmak için yolculuk yapan bir adamın hikayesini oynuyoruz. Evet, ölen birinden mektup almak normal bir şey değil ama bundan çok daha fazlası bizleri bekliyor. Ürkütücü korkunç müzikleri, atmosferik grafikleri ve canavar tasarımlarıyla o yıllarda gerçekten çok başarılıydı. Şimdi de öyle. Sınırlı sayıda mermiyle stres altındayken bol bol puzzle'lar çözdüğümüz oyun benim için bir efsane. Dredge. Açık dünya takım adalarda geçen bir balıkçılık, korku, rol yapma ve macera oyunu. Küçük bir motorlu balıkçı teknesini kontrol ederek oyun dünyasını keşfettiğimiz yapımda balık avlayabiliyor ve onları satarak kazandığımız gelirle teknemizi daha da geliştirebiliyoruz. Oyun sadece sakin bir balıkçılık oyunu değil. Adaların etrafındaki sularda bizlere saldırabilecek deniz canavarları bulunuyor. O yüzden hasara ve saldırılara karşı dayanıklılığı arttırmak için teknemizi geliştirmemiz şart. Geliştirme yapabilmemiz için de balık avlamamız şart. Şimdiden size iyi avlar. Demon's Souls. Orijinal iki bin dokuz yapımı PlayStation üç oyununun remake'i yani yeniden yapımı bizlerle. Adını da verdiği Souls-like türünün ilk oyunudur. Genel olarak ona üçüncü şahıs kamerasıyla oynanan zorlu bir rol yapma oyunu diyebiliriz. Yapımcısı Dark Souls ve Elden Ring oyunlarından bildiğimiz From Software. Yapımcının diğer oyunlarında olduğu gibi derinlemesine bir hikaye anlatımı bulunmuyor. Bunun yerine geliştirdiğimiz karakter ve silahlarla bossları kestiğimiz bir yapısı var. Bossları öldürme taktiği aradığımız ve bölümleri temizlediğimiz oyun gerçekten cezalandırıcı ve zor. Zaten Souls-like türünün genel mantığı da bu. Unutmadan oyun Türkçe dil desteğine sahip. Tomb Raider serisi. PlayStation birdeki orijinal serinin ardından yıllar sonra yeni bir başlangıç yapan seri, yeni jenerasyona tekrar bizlerle oldu. üç oyundan oluşan seri, Tomb Raider, Rise of the Tomb Raider ve Shadow of the Tomb Raider'dan oluşuyor. Oynanış genellikle keşfe, bulmacaları çözmeye, tuzaklarla dolu düşmanca ortamlarda gezinmeye ve düşmanlarla savaşmaya odaklanıyor. Third person üçüncü şahıs kamera açısıyla oynanan aksiyon macera oyunu güzel grafiklere, mekaniklere ve oynanışa sahip. Eğer Uncharted gibi aksiyon dolu bir alternatif bakıyorsanız bu oyun tam size göre.
Tetris Effect Connected. Bana en sevdiğim oyun nedir diye sorulduğunda genelde cevabım Tetris olur. Ve bu oyunun en iyi örneği de kesinlikle Tetris Effect'tir. Blokları ve sütunları kırarak oynadığımız meşhur puzzle oyununu bilmeyen yoktur. Muhteşem müzikler eşliğinde ilerlediğimiz yapıma Tetris'in müzik ritmi oyununa dönüşmüş hal diyebiliriz. Oyun müziğin ritmine bağlı olarak otuz farklı aşama ve temaya sahip. Aynı ekrandan yan yana dört kişi oynayabildiğimiz oyunda birçok farklı modda bulunuyor. Aynı ekrandan yan yana ya da online üzerinden arkadaşlarınızla kapışabileceğiniz oyunda ayrıca V R desteği de var. Uncharted Legacy of the Thieves Collection. PlayStation platformunda şöyle düşündüğümde ilk akla gelen oyunlardan biri Nathan Drake oluyor. Uncharted'da Nathan'ın macerasına ilk kez PlayStation üçte başlamıştık. Hatırlarsanız Uncharted bir, iki ve üç PlayStation üçte çıkmıştı. Ve daha sonrasında Remastered adında bir paket halinde PlayStation dörde gelmişti. Dördüncü ana oyunun ardından Uncharted Kayıp Miras adında oyun çıktı. Uncharted dört ve Kayıp Miras PlayStation beşte tek paket altında sunuluyor ama PlayStation dört sürümleri ayrı olarak da PlayStation Plus'ta bulunuyor. Hem grafikleriyle hem mekanikleriyle hem de sinematikleriyle bu efsane ikili Türkçe dublaj desteğine sahip. Umarım liste içerisinden kendinize güzel oyunlar seçmişsinizdir arkadaşlar. Hangi oyunları daha çok beğendiniz? Yorumlara bekliyorum. Bu arada henüz abone olmamış kardeşim abone olarak, beğeni butonuna basarak, değerli yorumlarınızı ekleyerek bana destek olabilirsiniz. İnanın çok mutlu olurum. Beni Instagram'dan Konsolog T V olarak da takip alabilirsiniz. Bir sonraki oyunlarda, haberlerde ve gündemlerde görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.